Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şeytan taşla kovalanır, bıçakla hançerlenir bir mahluk değil, gözümüzde göremiyoruz. Peki şeytanı uzaklaştırmak için yapılabilecek manevi neler var sorusuna deriz ki, kelime-i tevhid, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah anılan yerde durmaz. Yatarken Ayet-el Kürsi okuyan Müslüman, samimi okursa, evinde Bakara suresini okumuş bir Müslüman, yemek yerken, eve girerken, evden çıkarken Euzu billahi mineşşeytanirracim diyen bir Müslüman, ezan okunurken ve ezan dinlenirken ki pozisyon ve Kur'an okunurken, Allah'a zikir olan bir iş yapılırken şeytan kesinlikle uzaklaşır. Bunlar ne kadar yapılabiliyor, aktif olabiliyorsa o kadar da şeytandan korunulacak iş yapıyor demektir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.